Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte lezzeti muhteşem olan el açması börek yapalım. Bunun için gerekli olan malzeme arkadaşlar, kaç kişilik yapacaksanız yeteri kadar un, bir çay kaşığı böyle şeker arkadaşlar. Böyle çay kaşığının ucuyla kuru maya arkadaşlar. Çok az. Hemen böyle bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edelim. İlave ettikten sonra arkadaşlar şöyle bir güzel unumuzu karıştıralım. Böyle hemen yavaştan suyumuzu ekleyip karıştıralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok sert olmayan bir hamur elde ettim arkadaşlar. Biraz dinlendirdikten sonra hamurumuzu açmaya başlayacağım. Saksıda yetişen doğal ısırganlarımızı bu şekilde toplayalım arkadaşlar. Sizler bir eldiven yardımıyla toplayabilirsiniz. Isırgan ısırmasın diye arkadaşlar. Topladığım ısırganları hemen bu şekilde bir bıçak yardımıyla küçük parçalar halinde doğrayalım. Tüm ısırganlar bitene kadar bu işlemi uygulayalım. Doğradığımız ısırganları arkadaşlar bol suda iyice yıkayalım. Yıkadığımız ısırganları borcama alalım. Üzerine çay kaşığının ucuyla karabiber, bir çay kaşığı kadar tuz, bir küçük kase çökelek ilave edelim. Üzerine bir tane kavrulmuş soğan arkadaşlar. Yeteri kadar zeytinyağı ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar da salça ilave edip iyice karıştıralım arkadaşlar.
İç harcımız bu şekilde olacak. Biraz dinlenen hamurumuzdan küçük bezeler elde edip yuvarlayalım. Fazla ununu bir kenara alalım arkadaşlar. Hamurumuzu bir merdane yardımıyla veya oklava yardımıyla ince olacak şekilde açalım. Fazla ununu aldığımız hamuru arkadaşlar hemen ben ısırganla hazırladığım iç malzemeyi yerleştirelim. Siz dilediğiniz iç harçla yapabilirsiniz arkadaşlar. Peynirli, patatesli, ıspanaklı, hangisini arzu ederseniz. Bu arada arkadaşlar ısırganın hücre yenileme özelliği var. Bu şekilde hamurun fazla kenarlarını bir tabak yardımıyla keselim arkadaşlar. Isınan tavanın üzerine hemen böyle böreklerimizi ilave edelim. Bir tarafı pişen böreğin hemen diğer tarafını da çevirelim. Böreklerimiz pişene kadar bu şekilde sürekli çevirelim arkadaşlar. Hemen bu şekilde böreğin alt tarafını da göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu. Kızaran böreklerimizi arkadaşlar hemen tepsiye alalım. Bu şekilde yine altını gösterelim. İçi de